Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Yasin UZUN. Kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Şimdi arkadaşlar açık öğretimle alakalı birkaç tane video paylaştım. Bunların da en başında Atatürk Üniversitesi geliyordu normalde. Ancak benim geçmişimde önceki videolarımda da söylediğim gibi Anadolu Üniversitesi'nde okumuşluğum da var. Şu anda da tekrar Anadolu Üniversitesi'nde başka bir bölüm okuyorum. Ben de hep Atatürk Üniversitesi ile alakalı videolar yaptım. Bugün de biraz Anadolu Üniversitesi ile alakalı video yapmak istedim açıkçası. Atatürk Üniversitesi'nde çalışma sistemim çok basitti. Atatürk Üniversitesi'nin LMS diye bir sistemi vardı. O sistem üzerinden denemeleri çözüyordum ve çok hızlı, pratik bir şekilde sürekli not çıkarıp ders çalışmakla uğraşmadan soru çözerek okulumu o şekilde bitirdim diyebilirim açıkçası. Anadolu Üniversitesi'ni aslında bu yönden dolayı çok tavsiye etmemiştim önceki videomda. Ancak bunun sebebi şuymuş. Bu sene okula başladığımda bunu daha iyi anladım. Ben Anadolu Üniversitesi'nde eskiden okuduğum için bu kadar çeşitli ders çalışma materyalleri yokmuş arkadaşlar. Bunlar aslında Anadolu Üniversitesi'nde de varmış ve gerçekten benim zamanıma göre bayağı da gelişmiş. Atatürk Üniversitesi'nde LMS olarak geçen bu sistem Anadolu Üniversitesi'nde e-kampüs olarak geçiyor arkadaşlar. Bunun da linkini açıklama kısmına bırakıyorum. E-kampüse girdiğimiz zaman burada kitap, ünite, ünite özeti, video, sesli özetler, çıkmış sınav soruları, sorularla öğrenelim diye çevrim içi bir bölüm. Yine aynı şekilde alıştırmalar şeklinde deneme sınavı tarzında çevrim içi bir bölüm daha var. Yani bana Atatürk Üniversitesi'nden bir tık daha iyiymiş gibi göründü. Tabii ki bunu önce çalışıp sınavlarına girip test ederek görmek lazım. Ne kadar yararlı oldu benim için daha önemli arkadaşlar. Şimdi ben Atatürk Üniversitesi'ndeyken sadece deneme sınavlarını çözüyordum. Bu bana sınavlarda yeterli not almamı sağlıyordu ve gerçekten konuyla alakalı da bir fikir sahibi oluyorsunuz ve konuyu da öğreniyorsunuz arkadaşlar. Bu çok önemli. Konuyu anlamadan, öğrenmeden ezberle geçici bir şekilde sınava girmek etik değil, doğru değil. Yani yarın bir gün o bölümün diplomasını aldığınız zaman bölümünüzün hakkında bilgi sahibi olmamanız çok kötü bir durum arkadaşlar. İşte hızlı bir şekilde halletmeye çalışıyoruz sınavları ama öğrenmemiz de gerekiyor diye düşünüyorum. Bakın bana bazen şöyle mesajlar geliyor. Bu videodan sonra o tarz mesajlar gelirse şimdiden söyleyeyim. Arkadaşlar ben not çıkarıyorum ama not çıkarmayı bırakayım o zaman test çözeyim diyen arkadaşlar var. Not çıkarmak, detaylı çalışmak her zaman daha iyidir. Çok daha yüksek notlar almanızı sağlar ve size okulunuzda her zaman başarıya ulaştırır. Benim bunu anlatma sebebim vakti olmayanlar, yoğun işi olanlar, atıyorum sağlıkçılar mesela. Zaman olmayan bir sürü insan var ki açık öğretim okuyan insanın genellikle zamanı yoktur. O yüzden açık öğretim okuyordur zaten. Bu insanlar pratik bir şekilde öğrenip sınavlarını vermeye çalışıyorlar. Şunu da söyleyeyim. %100 geçer not alacaksınız diye bir şey de yok. Siz genelde dediğim gibi normal çalışma sisteminizi yapın ama vaktiniz yoksa en kötü ihtimalle sadece işte buradaki çıkmış sorular, sorularla öğrenelim, alıştırmalar gibi bölümlerin sorularını çözseniz bile ben yeterli olacağını düşünüyorum ama sadece düşünüyorum şu an için. Çünkü Anadolu Üniversitesi'nde henüz daha sınava girmedim arkadaşlar. Bakalım ben de sizinle beraber Aralık ayında, Aralık'ın 12'sinde başlıyor galiba sınavlarımız yanlış hatırlamıyorsam. İlk sınavıma gireceğim. Buradaki testleri çözdükten sonra bakalım bir yararı olmuş mu, olmamış mı? Bunu detaylı bir şekilde konuşacağız. Biraz daha karıştırıyorum. Ara deneme sınavı diye bir sekme var. Mükemmel bir şey. Tam Atatürk Üniversitesi'ndeki gibi deneme sınavları var. Deneme sınavını kesinlikle çözmenizi tavsiye ediyorum. Burada aynı sınavdaki gibi 20 tane soru koymuşlar. PDF şeklinde çıktısını da alabiliyorsunuz. Çözümlü PDF'ini de alabiliyorsunuz aynı şekilde. Tabi online bir şekilde de soruları çözüp o şekilde de alıştırmalar yapabiliyorsunuz. Mobil uygulaması da var arkadaşlar. Ben hem mobil uygulamasını hem de normal Linkini açıklama kısmına söylediğim gibi bırakacağım. Oradan isteyen arkadaşlar indirebilirler veya çalışmalarını yapabilirler arkadaşlar. Burada da tahminimce Atatürk Üniversitesi'nde olduğu gibi soru havuzu var. Bu soru havuzundan 20 tane soru çıkıyor ve siz bu soru havuzundaki soruları çözüyorsunuz. Geçebilecek notu aldırır diye tahmin ediyorum. Daha ben sınava girmedim ama Atatürk Üniversitesi'nde bu şekilde rahatlıkla geçtim bütün sınavları. Bakalım bu sene deneyeceğiz. Daha önce bu deneme sınavlarını çözen arkadaşlar varsa yorumlara belirtsinler arkadaşlar. Diğer arkadaşlarımıza da paylaşmak için. Sizin de çalışma yöntemleriniz varsa siz de yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bilgi ve sevgi paylaştıkça çoğalır arkadaşlar. Bu arada konu sevgiye gelmişken Ferda 19 yaşında sosyoloji öğrencisi. Enerjisi gerçekten çok yüksek, çok pozitif bir arkadaşımız. Ferda bize kanalında kanser sürecini ve kanserle alakalı bilmemiz gerekenleri anlatacak ve inşallah bu süreci aşıp bize nasıl aştığını anlatacak arkadaşlar. Sizin de Ferda'nın enerjisini gerçekten seveceğinizden şüphem yok. Ferda'yı takip ederseniz ben de Ferda da çok mutlu oluruz. Ferda'nın kanalının açıklama kısmına bırakıyorum. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram ve Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.